Sirius'un artı hem itemli en itemli kuryanı hem de en itemli çarı. Murk 8, Hanguk 7, SS 7. Güzel, 10 numara çar. Skill'lerimize bakalım. Statlarla birlikte 255 STR kalan EP, 75 atak, 50 devil, 20 master doğru. Yani 3 tane skill point kalıyor. Nereye verirsen ver hiçbir şey açılmıyor neticede. Bunu kullanmanın mantığı yok. Bu çar kimin yan çarı? Jacobe'nin. Jacobe'nin yan çarı. Kuryan minimum kaç level olması lazım skill'ler için? 82 olursan Yasadayı her şey tamam. 82 ol yetiyor. 83 olursan atağın da zehrin de health'in de artıyor. Diğer karakterlerde olduğu gibi level aldıkça hani atak, health işte bonuslardan dolayı artıyor ya. 82 olursan tüm istediğin skill'leri açabilirsin. Ama 83 olursan hem istediğin skill'leri açarsın hem de health'ini, resist'ine, işte atağını, zehir damage'ine katkı sağlarsın. Şimdi 9 Dragon set. İçeride 9 Dragon set var. Dual Opal 3. Draki SSB var. Mükemmel. Sos var. Rock artı 3. Sos artı 3. Diamond Ring artı 3. 8 Murki, 7 Hanguk artı 10 Raptor. Amulet of STR artı 3 var. Bir de SAS artı 3 var ekstra. Bir de 7 SS. İşte Valkyrie Patos kanatlar. Kanatlar zaten HP dikili. Bir tane de şerif kırdırırız. 10 numara. Değeri nedir acaba? Bilmiyorum ki. Eğer ki bilen varsa yazsın ama ciddi ederi olur yani bu çarın. 300K artı KDV demiş. <laughs> ÖTV yok. Çar fişek. Yemin ediyorum çar fişek. Server'ın en itemli kuryanı artı en itemli çarı. Magi ne yapıyorsun Magi? Ah be Priest, ah be Priest süper attı. Okçu da var ya. Okçu bütün skill'leri yedin ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Orası benim yerim. Kaç atak var? 6268 mi? Şu rivalim ya.
Sen benimsin ya. Gel buraya gel. Bir tane görünmezlik olsaydı ben oradan birini çıkartacağım ya. Magisi oynatıyor, havada öldü. Yakaladım. Kanka ben sana çok rahat şekilde öleceksin diyorsam öleceksin. Seni bir zehirlen kesim de aklın başına gelsin. Neyse ya. Arton Raptor var ya. Niye zehirliyoruz ki adamı? Bak parti çekmeden bunu kesmemiz lazım. Ana. Ne oldu lan buna? Aynen. XP yatırmaya çalıştı bizi de. Zıplamasına izin verirsem çeker. Bir daha zıplar bu. Zehirleyeceğim. Zehirleyeceğim. Şimdi atak. Pot basmıyorum bilerek. Öldü o. Bu nereden çıktı? Bu Priest nereden çıktı lan? Dur bir bakayım, şuna bir uzak zehir vuralım. Bunun bir linki de yok ya zıplaması. Kanka kusura bakma, yine seni keseceğiz ama. Yani. Tamam. Çekersem. Ama çekersem. Hoppa. Dördüncü smash. Şimdi atağa dönüp kesiyoruz. Şimdi Mage bir güzellik yapacağım. Dur, Raptor'un range'i uzun ya. Raptor'la keselim. Bu kimmiş? Warrior. Warrior'a tek atabilir miyim lan? Kanka sen o skill'i basana kadar öldün ki. Yani arkadaşlar için söylüyorum. 6268 berserkli atak var. Kanka seni zehirleyip bekle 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 bekle. Şimdi. Dur. Uzak zehirlerden bir tane destek. İki smash bir uzak zehir. Ölür mü bilmiyorum ama sürüneceği kesin. Öldü. Şimdi beni izleyen arkadaşlar, bazı arkadaşlar diyor ki abi Arton Raptor varken niye elinde 8-7 Murki ile dolaşıyor, Hanguk'tan dolaşıyor. Onu düşünüyordur. Iceman. Dördüncü smash'ı her zaman vuracaksınız chat. Bir de kırıp. Tamam, bu öldü, bu öldü. GG's.
Bu kimmiş? Ha bu ne lan? Asası patlayabilir. Şuna bir uzak zehirleri verelim bir 3 tane. 2 3 birini bekliyor bunlar da. Bir asas. O okçu da gelmiş. Pardon, okçu da gelmiş. Asas'a fokus olalım bir. Asas öldü. Sıra Warrior'da. Warrior kalkanla vuruyor bana. Mükemmel, mükemmel. Bize böyle oyuncular lazım işte. Bize böyle oyuncular lazım. S combo yapmıyorum kaçmasın diye. Tam bu da öldü. Warrior vurma mı diyor. Lan durun. Ya. Ulan be. Abi Warrior'a bakıyordum ya. <clears throat> Kalabalık inmiş tepemden. Warrior vurma diyor bana. Bir de SC'ler de bitmiş. İki parti orası. Ben o rivalden dolayı Asas'a fokus olurum da. Of, tek yedi. Aynı hizada koşalım şunlarla. Hop. GG's, GG's. Bir gelir misin? Bir gelir bak, bir. Teşekkürler. Rivalim neredeymiş? Rivalimi sağ tarafta gördüm ama öldü mü o?
DB'nin Malisi Just diye hepsi. Malisi de geldi. Flo şu an. Versa Asas Veritas Malisi de.
Kaçtı. Sağımızda okçular var.
Çok kalabalık. Oraya bir tor açtım ben. Altına James'un süperi düştü. Sana alacağım on. Aldım on. Ben bir subsite verdim içine. Aldım ikinci onunu. Hemen Billy Just tipsi var. Bak Priest DB, DB Malisi full o şu an.
Evet.
Aldım kendi tek kürümü. Arkandalar. Okçu elimi kırıyor.
Çok içte durma, çok içte durma. Geliyorum.
Kafamda Wild'un atamıyorum.
Evet, evet.
Atamıyorlar.
Okçunun peşinden koşalım. Okçunun peşinden koşalım. Arkamızdan geliyorlar zaten. <clears throat> Kırmaya dönmek üzere 5 saniye. Kırarsan Jameson'u teklerim Malis'le.
Tamam. Tamam. Hazır mısın?
Evet. Geri döndü. Malis kırma var sadece şu an. Okçu Robin Hood.
Atamıyorum abi, elimi kırıyorlar şu an. Arkaya bir toru açtım. Arkan toru şu an. Sana bir tekli aldım ben.
O Malisli. Aldım sana bir on. Yetişmedi.
Tamam geliyorum, geri döndüm.
Aldım teklini.
Mage var bak önümde. Sandı.
Aa, Mage stop yedim ya. Aldım onu sana.
Kestim ben onu. Bak Black tamam geri döndüm, geri döndüm. Kırmaya 20 saniye.
Evet abi, Altar Okçu Malisli.
Önümüz yakaladım.
Malisli.
Kırma var, kullanmadım.
Tamam. Bak solda iki kişi geliyor.
Solda aynen.
Malisto Darphane. Oraya doğru toru açtım ben. Torlu orası. Subside'de verdim rahat oyna. Joy var kafamda. DB'li Malis'te. Full şu an. Evet tekte aldım. Alamadım.
Oha ırk çekti. Mage'ye bak.
Oraya tor açtım. Onu alacağım şimdi. Elim havada. Aldım onu. Çekme.
Kırma döndü ya.
Hemen Korsan Malis'li. Bak Korsan da çek Malis. DB'li full şu an. Aldım onu.
Çekti. Ogeday'dayım.
İçine toru açtım. O gece toru açamadım. Elimi kırdı. Açtım şimdi toru. Orası torlu. Hemen Joy var kafamda Malis'li. Aldım bir an. Korsan var tekrardan. DB'li. Asas. DB'li torlu orası şu an. Korsan kafa torlu. Bizim Mage bir tek onu aldım ben. Arkasına subside'ı verdim. Subside için. Rahat öne çektim.
Subside attı.
Ben Mage bir onu sana çevireceğim. Aldım şunu. Bak okçular var. İçinde okçular var. Şey var bak. Joy şey falan var. Leon var. DB'li Malis'i birli.
Evet evet.
Düştü o şu an. Mage'yi alacağım onun ciddisi. Aldım sana onu. Hemen bak.
Kırma var. Torment çak.
Bir onu daha alıp çevireceğim. Bir saniye. Bir onu alıp çevireceğim onu. Oraya doğru toru açtım. Kafamda da şu an. Açamadım. Elimi kırdı. Çek beni.
Ah be. Uf. Kalabalığa bak kalabalığa. Tondayım ben. Düştüm.
Arkada öyle subside verdim. Rahat öne çek. Aldım bir on. Arka içine de kafana toru çarptım.
Kırma var, kırma var.
Kafan torlu şu an. Sana bir tekli alacağım ama ben fullüm şu an. Sana da alamadım kendime de. Hah, şu okçu ölse çıkamayacak. Elim kalkmaz.
Öldürdüm öldürdüm.
Aldım sana bir tekli.
Korsandayım ben.
Sana tekli aldım. Kendime alamadım. Aldım tekli.
O değil. Araya alıyorlar seni direkt. Atak kırma attılar bana. Ben bir tur kaçıyorum.
Arkana toru aç. İçin torlu, için torlu. Subside de verdim içine. Alacağım sana bir on. Rahat ol. Aldım onu sana.
Kitledi beni. Kırma döndü.
Sana körünü de aldım. Black Vega hazırlansana birden.
Evet evet.
Black bekle. Süperi düştü. Malis'e düştü. Full şu an o. Full 2 yiyecek sana. Kürüsü toru da açtım ona. Torlu şu an o. Bizim Mage nerede öldü?
Ah be.
Mage öldü Mage. Ona daldık, Mage'yi unuttuk. Gel kafama gelsene, kafama gel. Yok abi yok, şuraya baksana.
Tam tependeyim de.
Tamam tohuna geldim.
Teh. Abi hepsi okçu ya. Ton attım ben de geliyorum. Kestik kestik de hepsi okçu olunca 3 tane okçu var adamlarda.